Kıymetli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalından hepinize merhabalar. Yeni bir video haberle karşınızdayız. Değerli dostlar, bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde Suriye'den İsrail'e roket saldırısı yapılmıştı. Yine aynısı oldu. Suriye'den İsrail'e saldırı yapıldı. İsrail ordusu Suriye'den İsrail'in kuzeyine dört roket atıldığını ve herhangi bir hasar ve ölüme neden olmadığını açıkladı. İsrail ordusu Suriye'den İsrail'in kuzeyine üç roket, ardından dört roket atıldığını ve herhangi bir hasar oluşmadığını bildirdi. İsrail ordusundan yapılan yazılı açıklamada Suriye'den İsrail tarafına atılan roketlerden ikisinin işgal altındaki Golan tepelerine boş araziye, ikisinin ise Suriye topraklarına tekrar düştüğünü belirtti. Roketlerin herhangi bir hasara neden olmadığı ifade edildi. Dün de Lübnan'dan İsrail'in kuzeyine dört roket atılmış, atılan roketler Celile bölgesinde sahil kesimine düşmüş, can ve mal kaybına yol açmamıştı. Değerli izleyenler, video haberimizin sonuna geldik. Bir diğer videomuzda buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.